Kaçak falan değiliz, firar değiliz.
İsmail Arslan gözaltına alınan yüz on beş polisten biri. Arslan için önce kaçtı dendi ancak gerçek daha sonra anlaşıldı. Kendisine tebligat ulaşmadığını belirten Arslan, medyada ismimi gördüm ve teslim olmaya geldim dedi.
Şarkım çıktığı için ev tutmaya gitmiştim. Çağırdılar, geldim.
Emniyet Amiri İsmail Arslan'ın o konuşmasındaki bir sözü tek başına gündem belirledi. Arslan, hatim indiriyordum, beş cüzüm kaldı, geri kalanları beni sevenler okusun dedi.
Annem için hatmi şerif yapardım. Yine yarım kaldı. O annelere sesleniyorum. Son beş cüzü okusunlar, hatmi bitirsinler.
Emniyet amirinin bu sözlerine Başbakan Erdoğan'ın cevabı bir hayli ilginç oldu. Başbakanın sözlerini duyanlar çok şaşırdı. Erdoğan, içeride zaman bol, Kuran-ı Kerim'i yanına al, orada okursun dedi.
Bir tanesi diyor ki beş cüzüm kalmıştı altmış şerifimde. Bunu diyor beni sevenlere havale ediyorum, onları da siz tamamlayın diyor. Ben sana söyleyeyim, İçeride zaman bol. Al Kuran-ı Kerim yanına, orada beş cüzü de tamamla.
Başbakanın bu sözlerine özellikle sosyal medyada tepkiler yükseldi.
Ben sana söyleyeyim, İçeride zaman bol.
Peki sonra ne oldu? O emniyet amiri mahkeme tarafından serbest bırakıldı. Ancak ricası çoktan yerine getirilmişti. Sosyal medyada hemen organize olan sevenleri İsmail Arslan'ın kalan beş cüzünü okumakla kalmadı, annesine fazladan bir hatim daha okudu.
Annem için hatmi şerif yapardım.